Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı, sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarını kanalıma bekliyorum. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Yapmanız gereken tek şey basit arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.